Evet, sabah saat yedi buçuk bile değil. Günaydın. Yeni bir proje için yola çıkıyoruz. Ee, bir araç almaya gidiyoruz. Yaklaşık iki iki buçuk saat uzaklıkta bize Lviv'e, Lviv şehrinde diyelim. Bakalım bu araçla neler yaşayacağız. Bize ne gibi zorluklar yaşatacak, ne gibi mutluluklar yaşatacak göreceğiz hep beraber. Valla ben heyecanlıyım çünkü güzel ve değişik, e, canlı görmediğim bir araba alacağım. Yani hiç görmedim bundan önce. Yani fotoğraflarda veya videolarda falan hep gördüm ama canlı birebir hiç görmedim arabayı. Neyse bakalım nasıl çıkacak. Videomuz başlasın. Yolumuz daha çok. Ee, kardeşimi alacağım yoldan. Sonra bir kahvaltı, kahve falan filan derken orada gidip evrak işlerini halledeceğiz. Sonra aracı alacağız. Aracı yürüterek, yani binerek değil, ee, çekiciyle almaya karar verdik. Böyle daha iyi olacağını düşündük. Hadi bakalım. Yalnız şaka maka bayağı heyecanlıyım ha. Yani nasıl çıkacak araba? Yani tam hurda alıyoruz aslına bakarsan. Bunu biliyoruz. Ama neyle karşılaşacağımı hiç bilmiyorum ya. Hurda da ne kadar hurda? Yani çürük de ne kadar çürük. Neyi nasıl yaparız? Nereden çözeriz ki? Çözeriz de ne kadar zaman alır? Bir senede mi biter? İki senede mi biter? Bilmiyorum. Yani öncelikle tabii Ukrayna şartları el verdiği sürece biz yapmaya devam ederiz. Babam için uğraş olur. Zaten böyle bir şeyleri seviyor hep. Ama babamda da şöyle bir şey var. Alıp hemen hop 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 şap şap, o be, ben onu bekleyemem. Ben onu şey yapamam falan. Hani hep, hep böyledir. Hemen araba üç beş ayda çıkarsa şaşırmayın yani ortaya. Neyse bakalım. Hayırlısı. Evet. Lviv'e geldik. Benden kopmuyor. <laughs> Albert, ne, ne düşünüyorsun?
He.
Ama arabayla ilgili hiçbir şey söylemiyoruz ha.
Abi.
Bir proje aracı aldık.
Arabayla ilgili. He.
Alacağız. Ee, bu videonun sonunda görürsünüz.
Şey tahmin edin ne?
Evet, yorumları yazın bana. <laughs>
Şey bir de yorumlara şey geliyor B M W. Yoksa B M W.
B M W mi?
B M W.
Volkswagen olduğunu söyledik. Zor bir araç olduğunu söyledik. Her zaman yolda görebileceğimiz, göremeyeceğiniz bir araç olduğunu söyledik.
Evet. Şimdi geldik, mekandayız. Araç yanında. Aracı aldık. Sandığım gibi çok işi var. Ama en azından bir bütün halinde duruyor. Şimdi göstereyim size. Bakalım ne diyeceksiniz. Düşüncelerinizi yoruma yazın. Evet, aracımız M K bir Volkswagen Caddy. Sağ sol iki kapı. Arka taraf düzeltilecek, saç düzeltilecek, alt taraf kaynak. Ee, belki kaput kurtarılır. Sağ sol iki çamurluk. Bunlar Allah'tan satılıp bulunabilen bir şeyler. Çok fazla bir tek alttaki kaynak uğraştıracak diye düşünüyorum.
Arkadaşlar, Caddy'mizi alıyoruz. Abim. Starvags Garaj. Orada evakuatörümüz geldi. Caddy'mizi alacağız.
Elleri kirlettik. Başladık bak. Şöyle bir şeyimiz olsaydı işte Atlas'ın arkasına tak yağla. Doğru değil mi?
Hmm. Yani mantıklı.
Adam altı bin lira diyor. Yani yüz, yüz eurodan fazla.
yüz elli şeyde dolar dedi ama şehirden şehire kadar geliyor adam.
Dolar. Öyle geliyor. Bir de ne kadar kullanıyor onu öyle.
Normal.
Ama, ama bu bizde olsa kullanırız.
Gerek yok ya.
Hocam bunu şimdi nasıl götüreceksin sağa sola?
Yaparız biz bunu ya. Biz bunu var ya abi, bir haftada motoru söker. Bir haftada yeni motoru takar. Lastik jantları takar hocam, tamam. Devam. Ha abi, olmaz mı? Sanki içinden bir ses şey diyor. He, bok olur diyor. <laughs> Ya bence bir şey söyleyeyim mi? Bunun içine araba bak bir hafta içinde bir hafta bir hafta içinde tüm arabayı komple soyacağız. Ne?
İki sene.
İki sene mi?
Отак дивись.
Vay.
Виглядає перліт.
İki sene diyor.
Це так. Чуть-чуть там, типу,
Adam bağlıyor bir şeyler şimdi. Evet. Yüklüyoruz.
І рівно. Отак, добре, отак, отак, файно є. Супер. Чуть лівіше. Добре. Сам добре. Чуть-чуть. Стоп. Все, наш. Так, зараз я зафіксую. Ну, є товариші, які Швейцарії возять машини.
Evet abi. Bir şeyler söyle.
Є, є які аукціони зі Швейцарії, типу, виграють і на Україну привозять.
Mutluyuz. Ailemize bir üye daha kattık. Ama işimiz çok zor.
Типу, ну, там просто до чого я маю, до чого я веду.
Bu benim Jetta'dan da zor.
Е, Просто Швейцарія це така країна, типу, де там є все.
Araba böyle.
Ama
Hazır.
Там є, типу, і американські
Yüklendi.
ama şöyle, biz yapamazsak kimse yapamaz.
мустанги, і, типу, і суперкари, і, типу, і щось старе. Там от вони універсальна країна.
Bizim de bir şeyim, biz tulum peyniri değiliz ama.
He.
Bu da yeni laf ama.
Швеції знайти можна всяке різне, там просто чудеса всякі.
<laughs> Neyse, halledeceğiz, uğraşacağız ama yapacağımızı düşünüyorum.
І в Данії там люблять таке, і маю на увазі, тому краще, типу, ну, там
Ee, en düşündüren şey beni Vitalik.
Niye?
Vitalik he derse olur.
дивитися, маю на увазі, ну, я так деколи просто спостерігаю.
Çünkü onun kaynakçısı falan var, yaparlar yani.
He.
Ama he diyeceklerdir, bizi üzmezler.
Ya bence bir haftaya motoru sökeriz ya.
Yok yok ya. Hocam minimum bir sene, maksimum iki sene diyorum.
Там у нас, бляха, ну,
Ya iki sene o kadar da değil
Çünkü yani tamamen
ми ж хочемо матюкатися за Україну, чесно.
ya. Abi seneye Carfest'te bekliyor ya.
Є дном, вибач. Я не можу.
önümüzdeki sezona hazır olabilir.
Ben ben olsam şu an bunu böyle çekip seneye e, popcorn'da diye koyarım.
У мене та сама ситуація. Я там займаюся евакуацією, там в, в Німеччині такі класні евакуатори Євро три, Євро чотири, типу,
İddialı bir şey olur.
Çok iddialı ama. Ya olmaz.
в офігенному стані, коштують по десять п'ятнадцять євро, а у нас, у нас, у нас такі коштують по двадцять п'ять, по тридцять.
Çok o, olacak ya. İddialı. Aa, çekiyor şimdi.
Розумієте, і то вже добітки старі. Воно мені би пригодилося так само, аля, як ви тим займаєтеся. Ну але що, якщо у нас не можна розмитнити тільки Євро п'ять,
Şöyle diyorum size, çok iddialı bir laf söylüyorum. Seneye hep popcorn'da.
ну, типу, держава.
Heyecanlanırım.
Arabayı aldık. Gidiyoruz. Volkswagen.
Vallahi benim hedeflerim daha büyük abi. Bir Porsche dokuz yüz on bir.
Hocam bizim de hedeflerimiz de var da böyle enteresan e, zor araçları ne bileyim seviyorum.
Bir R sekiz.
Vay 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 vay.
R sekiz alırım.
Sanki düşün işte şu an Almanya'dayız. Almanya'nın bir köyü. Evraklarımızı burada arabaya aldık. Önde araç devam. Bu ne lan, bu açık mı?
Ama bence Almanya'da bu bu şu fiyata bu.
Evet, garaja geldim. Araç arkada gördüğünüz gibi. Heyecanlıyım, mutluyum. Neler olacak bilmiyorum. Ne gibi bir zorluklarla karşılaşacağız bilmiyorum. Ama her eski arabada olduğu gibi zorlukları olacaktır. Ama dediğim gibi biz yapamazsak kimse yapamaz. Kendimize güveniyoruz. Eşimize, dostumuza, tanıdıklarımıza, çevremize güveniyoruz. Zaten bu işi yapanlar genelde herkes birbirini tanıyor. Herkes birbirinden destek alır. Bir şekilde hallolur. Olur biter, araba ortaya çıkar. Bir hayırlı olsun alırız artık. Şöyle göstereyim size. Daha biraz da yıkadım bu arada. Evet. Babam hemen işe başladı. Dediğim gibi zor tuttum. Dedim dur elleme. Arkadaşlarımız gelecek görecek falan filan. Hemen koltuklar söküldü. İç taraf boşaltıldı. Orta sakal, vites bilmem ne falan gördüğünüz gibi. Hepsi temizlendi. Muhtemelen bu saçları değiştireceğiz. Kaynak olacak. Hatta şurada delik var iki tane, direkt görebiliyorum. Şöyle. Bizim köşedeki lastikçiden gideceğiz iki tane lastik şu jantlara. En azından sağa sola itmeye arkalar dayanıyor, tutuyor da. Ön tarafı hava bassan da artık beni sal diyor. O bağımsızlığını ilan etmiş. Şimdilik böyle. Güzel ya. Bilmiyorum yani. Değişik. Yani bilinmeyen, görünmeyen. Yani bence güzel. Hemen logomuz yerini aldı. Bu kapı kolumuz yok. Ama bende Porsche kapı kolları vardı. Krom, onları yapacağım.
Golf bir B B S body kit buldum. Onu mu taksak yoksa direkt e, krom ön tampon ince, alta işte G T I e, sakal mı? Burada dudak diyorlar. Alt tarafı onu mu koysak yoksa şundan mı? Böyle bir kit. Ee, dodikler yani fenderlar oluyor. Ön sakal oluyor. Sağ sol olmayacak muhtemelen. Çünkü bu aracın biraz daha gövdesi uzun diye biliyorum. Anca işte şunu ortasından kesip ek yapıp oraları çıkart. Yani değişik bir çalışma olabilir. M K bir Caddy B B S Body Kit mı yoksa krom tampon ön G T I sakal falan mı? Krom çıta ön ızgara. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Çok geç olmadan yazın çünkü başlıyoruz. Evet, arabaya aldığımı duyanlar geldi.
Так.
İlk marşı basmaya çalışıyoruz. Bir hayat belirtisi var.
Не спитай, давай знімемо звідси. Так, все, тяни.
Babam orada. Albanski mafya bu.
А де той? Албанська мафія. Ось шланг.
Şlam.
Як ти шланг? Не це шланг.
<laughs>
Дай то малий буде бути.
Якийсь більший, грубший.
Давай починай. Чекай. Ми його не перельємо. Чекай, давай я це закріплю сюди.
Газанути.
Чекай, чекай.
Скаж, скаж.
Давай.
Карбюратор.
Карбюратор пих.
<laughs>
Давай.
Я ж кажу, що ми так переводимо. Проводом пробуємо.
Все, блядь, завівся.
Я отримав те, що я хотів.
А, блядь. Зараз поїдемо.
Пацани, а ну пару слів на камеру.
Каді ток.
Гьоктан. Ага.
Покажи апарат.
Треба посвітити, бо він не бачить.
Ну, світла нема.
Ва. Кадік. Гьоктан Кадік.
Evet, ertesi günün sabahından. Şurada da yeni kedi. <laughs> Burada da ilk kedi. İçini falan söktük. Gerçi babam söktü. Şöyle. İşte kapı döşemeleri, orta sakal diyelim. Dün bu arada çalıştırdık. Araç çalışıyor, yürüyor. Bu güzel bir şey. Şimdi akılları karıştırdı. Acaba bu motorla mı devam etsek yoksa başka motor mu taksak? Üstündeki motor bloğu Golf'deki motor bloğuyla aynı bir sekiz. Ama bu karbüratörlü, bu enjektörlü, enjeksiyonlu, mono enjek, e, mono enjektör diye geçiyor burada motor. Bu da normal karbüratör diye geçiyor. Aslında aynı blok. Yani temiz, sağlıklı yürürse aynı blokta da kalınabilir. Çünkü sağlıklı yürüdükten sonra pek elleyemeye gerek yok diye düşünüyorum. Yani bundan bir hız, performans beklentimiz de yok. Yani Golf iki kadar gitse yeter. Golf ikide zaten yani zorlasan yüz kırk yüz altmışı görüyor. Ondan daha fazlası biraz stres yaratıyor. Çünkü eski araç. Rüzgar alıyor falan filan, bir uğultu oluyor. Zart zurt.
Ama bir yerden bir yere giderken yüz yüz yirmi çok rahat gidebiliyorsun. Bu da öyle gitse yeter, daha bir gerek yok yani diye düşünüyorum. Evet. Yine yağmurlu bir gün. Ee, kedi videosundan şimdilik bu kadar olsun. Bu ilk part bir olsun ama daha devamını çekmeyi düşünüyorum. Yapılacakları göstermeyi düşünüyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet, yağmurlar bize engel olamıyor. Ee, bir arkadaşımız geldi. T T Club'dan, T T Club'dan diyelim. Türkiye'de T T diyorlar ama burada T T. Neyse. Onun aracını göstereyim size birazcık. Ee, stok halinde şu an yapılıyor. Üstü A B T'nin yazılımı falan vardı ama onu şimdi değiştirecek. Stage iki Plus'a falan getirecek. Bir tek turbosu eksik kaldı ama intercooler ve motor falan, iç forge falan hepsini yaptı. Güzel bir araç, fena değil. Ee, bazı şeyleri seviyorum, bazı şeyleri sevmiyorum. Şimdi göstereyim size. Evet, aracı bu arkadaşın. İşte R S arka tampon, R S ön tamponu var. Yanlar e, S bizim şeyden, yan şeyleri, marşpiyerleri. Arkada böyle bir e, kanat demeyeyim de rafı var. Raf yani karbon. Şöyle göstereyim. Ee, yani ben de şeyini, spoilerını çok beğenmiyorum ama arkadaş çok seviyor. Yani şu ayakların şöyle olması beni bilmiyorum biraz kötü gözüküyor. Egzozlar şu şekil. Çok, çok büyük yani. Fren e, kiti var arkadaşlar. R S fren kiti. Şöyle göstereyim. Bu jant on sekiz inç. Tamı tamına sığıyor. Bunlar kırmızıydı. Kendisi sarıya boyattı. Ee, karbon şeyleri var. Ayna kapakları. Üstü siyah kaplama. Araç komple kaplama. Bu araç e, bir çizgi filmi var ya, McQueen diye. Hani Kaçao falan diyor. Onu çok seviyor arkadaş. Onu örnek alıyor. Plakası o yüzden Kaçao yazıyor. Şurada karbon bir ön lipi var. Araç bu şekilde gözüküyor. Şu an bu aracın stok hali iki yüz on bir beygir. Gen iki motorlu. İşte Stage iki yapıp iki yüz seksen üç yüz civarında, yani sağlıklı bir şekilde yürüsün ve yetsin istiyor. Biz kendi aracımızı, bizim turbo falan daha büyük. E, inter, yani bizim aracı daha çok şey yapılabilir. Biz onu Stage ikide dört yüz ellilere falan, Stage iki Plus diyelim.
dört yüz otuz dört yüz elli civarı bir şey yapacağız gibi. Bu arkadaş üç yüz falan yeter diyor. Ama bu işler böyle başlıyor ama sonrası hep geliyor. üç yüz yetmeyecek, yarın bir gün hadi üç yüz elli yapalım falan filan. Böyle böyle ilerliyor bu işler. Çünkü insanoğluna hiçbir zaman hiçbir şey yetmiyor. Yani mesela Cayenne'i aldığımda ee, bu Cayenne full orijinal G T S dört yüz kırk beygir. Normalde dört yüz beş beygir bunlar stok fabrikadan. Ama bunda fabrikasyon bir çip mip bir şey var. dört yüz kırk beygir. Yeter yeter falan diyorduk ama araba iki buçuk ton. Tamam yani yükünü aldı mı çok güzel gidiyor ama şu an mesela yetmiyor. G T S seçmemin sebebi ise e, atmosferik motor olması dört sekiz. Çünkü turbosunda tamam beş yüz beş yüz elli turbo S'te beş yüz elli beygire kadar yükseltiyorlar bu motoru. Ama çok fazla yağ yakma problemleri oluyor. En sağlıklı yürüyen motor Porsche'de dört sekiz atmosferik olanlar. Yani Avrupa'da böyle biliniyor. Türkiye'deki kim ne yaşamış bilemiyorum ama o yüzden atmosferik seçtim. Ee, ve memnunum yani. Evet, e, biraz masraflı bir araç ama genel olarak G T S e, serisi işte şu spoiler'ı, işte egzozlar valve'li açılıp kapanması, hepsinin fabrikasyon stok olması çok hoşuma giden bir özelliği. Frenleri çok güzel ama zaten bu arabayı durdurmak için o frenden daha küçük yetmez. Bu araç da böyle bir araç. Q üçü yeni aldık. Q üçümüzü e, işte Albert yani kardeşim T T'yi sürekli kullanmıyoruz. Onu da artık garaj ve proje arabasına çevirdiğimiz için e, günlük işlerini bununla çözüyor. Böyle yani bizde proje ve şey bitmiyor. Bildiğiniz gibi. Kedi orada. Bu böyle küçük bir garaj videosu şey gibi olsun. Bir de size Golf üçü göstereyim. Allah hıçkırık tuttu. <laughs> Golf üçümüzü de başladık. Ee, iç falan komple toparladık. İşte G T I farları geldi, sis farı geldi. Ön arka tampon yeni aldık. Jant lastiğimiz yeni. Şöyle. Ee, bu da çok güzel olacak. Ön arka tamponu boyatıp e, G T I ön arka tampon ve büyük e, lip takacağız aşağıya. Bu da güzel olacak. Bunun da videosunu ayrı yapacağım. Evet, bu videoda böyle bir ufak bir özet videosu gibi olsun. Küçük, kısa. Yapılacak çok işimiz var. Yapılacak hala bitmeyen araçlarımız var. Kedi zaten başlı başına bir proje. Ee, Golf ikimiz bit, bitmeyen proje. Bizde hiçbir proje sonuçlanmıyor.
Це ж типа є, це ж ті, що було на Т Т Р С, М
Ve
No.
К два теж на
şöyle.
Ці прикольні.
Прикольні теж, але
Але там є. Ve bu projemiz. Buna air süspansiyon koymayı düşünüyoruz. Bakalım bakalım. Golf dört G T I'miz. Ee, burada Golf üçün işte ön arka tamponu, işte yan marşpiyer, ön ı, ızgara, e, birkaç bir işte alt sakalı mı diyeyim. Burada sakal diye geçiyor. Yan dodikleri falan filan. Arka rüzgarlığı. Bunların hepsini e, hava filtresi kiti orijinal şurada. Onlar falan takılacak. O da güzel bir araç olacak. Onu stok tutmayı düşünüyoruz. Böyle fabrikasyon modifiye ile diyelim. Ekstra bir şey düşünmüyoruz. Şimdilik böyle.
Я хочу білий.
Evet, e, bu videoda böyle küçük kısa video olsun. Gözüküyor mu? Şöyle yapayım. Heh. E, böyle kısa, uzun veya e, konulu konusuz videolar çekip atmaya devam edeceğim. Bu aralar birazcık e, YouTube'a önem göstermeye başladım. E, çünkü baktım ki hoşuma gidiyor. Anılarımı biriktirip geçmiş videolarımı açıp izlemek, ne yapmışım, ne etmişim, hangi arabalar varmış, ne almışız, ne satmışız falan hoş, güzel oluyor açıkçası. Neyse, videoların devamı gelecek. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.